Bölüm 5'in girişini böyle başlatalım arkadaşlar. Herkese merhabalar tekrardan. Ben Burak Çankaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güneş enerji santralimiz çalışmaları sürüyor. Santralimizin çalışmaları sürüyor. Sizlerin de sevdiği bir film olan tabii ki iş makinemizin yanındayım. Şimdi arkadaşlar daha önceden buralara gördüğünüz gibi çukurlar kazılmıştı. Niye kazıldığını birazdan göstereceğim. Bakın oralara dikmeye başladık bacakları. Onları burada çukurlar var ama mesela şu karşıda da topraklama hatlarını oluşturduk. Şöyle şöyle 20 metrelik minimum topraklama kanallarımız var. Şeritlerimiz var. Burada yoktu değil mi? Yani sahanın bu tarafı. Sahaya iki taraflı bakalım. Burası alt tarafa ve üst tarafa ayrı bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu tarafta çukurlar açıldı ama topraklama hattı yoktu. Kanalı yoktu. Yani bu santralin altı aynı Faraday kafesi mantığında örülecek arkadaşlar. Buradan boydan boya projesini de gösteririm hatta size. Topraklama kanalları açılacak. Burada tabii dikkat etmesi gereken şey kepçe operatörünün şu kanalları tekrardan doldurmaması, çukurları. Burası önemli ve çukurun yanından hassas bir şekilde geçmesi gerekiyor. Birazdan arkadaşlar şu şeyin yanına gideceğim. Bacakların yanına gideceğim. Onların ölçülerini falan anlatacağım. Ne kadar olması gerektiğini. Onların ortalanması gerekiyor. Üzerine beton dökülecek. Şimdi ilk etapta gördüğünüz gibi çukuru kazma süreci var. Şöyle gidecek daha. Bir yandan topraklama yapılıyor. Evet. Bir yandan orada çukurlar kazılmaya devam ediyor arkadaşlar. Karşı tarafta. Çukur dedim şu yani, artık anlayın. Köstebek şeyi gibi bir alet var karşıda. O oya oya geçiyor oraları. Durum bu arkadaşlar. Güzel bir Dağbeli köy havası var. Yine Antalya'dan herkese merhabalar. Tekrardan görüşeceğiz. Birazdan bacakların oraya geçeceğim. Onları anlatacağım size. Bölüm 5'e hoş geldiniz. Takipte kalın. Arkadaşlar merhabalar. Gördüğünüz gibi bütün her yer topraklama kanalıyla.
Herkese merhabalar tekrardan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi topraklama hatları, güneş panellerimiz için açılmış olan topraklama hatları kapatıldı. Hepsi 20 metrelik topraklama hattıydı. Topraklama hatları kapatıldı. Üzerleri böyle topraklama şeritleri çekildi. Birazdan şeritlerin ucunu da göstereceğim size. Şu anda ileride de gördüğünüz gibi kazma işlemleri devam ediyor. Bir yandan bacakların gireceği yerleri. Şu anda şantiyemizden son görünüm bu. Şeyde arkadaşlar topraklama şeridi daha önce de göstermiştim zaten. Hattın içinden geçiyor ve 20 metrelik bir uzunluğu olması lazım buranın. Şöyle 20 metre uzunluğu var. Ölçümünü yaptık. Derinliğine baktık. Yarın da Meger'le bir ölçüm yapacağız. Çalışmalar böyle devam ediyor. M M M Görüşürüz teyzem.
Hadi güle güle.
M M M. Bütün süreci izlemek için ve takipte kalmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.